Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere paraya, zenginliğe, sağlığa ve mutluluğa ulaşabilmeniz için müthiş bir yoldan bahsetmek istiyorum. Zihnimizi kendimize yardımcımız yaparak hayatımızı da değiştirebiliriz. Zihnimizi geçmişten kurtararak ana odaklandırabiliriz. Bu arada katıla üye olarak hem bizlere destek olan hem de alma verme dengesini kuran Ayşegül Erkoç, Remzi Güney isimli izleyicilerime sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız. Hazreti Mevlana, susmanın da bir sesi vardır der. Söz gümüş ise sükût altındır derler. Susmanın da bir dili vardır. Susmanın yani sükunetin çok daha fazla bir enerjisi vardır. Sükuneti seçen ferahlar, sevgiyle sükunete geçen her şeye sahip olabilir. Evrende var olan her şeyin bir konuşma şekli vardır. Bedenimizde tek konuşan sadece dil değildir. Zihnimiz, düşüncelerimiz, duygularımız bunlar görünür olmadıkları halde bir şey ifade etmek istediklerinde görünür hale gelirler. Bedenimizde bulunan azaların konuşma şekilleri vardır. Ensenize bir sinek konsa, sineği görmeseniz bile elinizle tam da o noktaya bir şaplak yapıştırırsınız. İnsanlar neden su içerler? Cevap çok basit gibi görünür. Susadıkları için. Fakat size susadığınızı bildiren, susadığınızı haber veren büyük bir mekanizma vardır. İşte bu dildir. Bazen bir bardak su verir misin, dilim damağım kurudu deriz. İşte bu konuşma şeklidir. Bazen aşırı derecede tatlı ister canımız. Aslında canımızın istemesi iletişim zincirinin en son halkasıdır. Şimdi gelelim asıl önemli kısma. Travma yaşayan bir insanı düşünün. Trafik kazası geçirmiş, bir yerden düşmüş bir insan veya kavgaya karışan bir insan veya iş kazası geçiren bir insan düşünün. Bu kişi travma durumundan çıkana kadar hiçbir şey istemez. Çünkü beyin bedeni kapatır. Yani savaşma moduna sokmuştur bedeni. İki ordu düşünün. İki ordu kıran kırana çarpışırken askerlerin birisi dur benim çişim geldi ya da ben biraz su molası vereceğim su içip geleyim ya da ben bir şeyler atıştırıp geleyim diyemez. Çünkü savaş modunda bedensel istek ve duyular ortadan kalkar.
Bazen yaralanan askerler yaralı olarak savaşmaya devam ederler. Çünkü beyin sadece savaşa odaklandığı için diğer birçok duyuyu kapatmıştır. O yüzden acı da duyulmaz. Kişi kendine geldiğinde veya ortalık sakinleştiğinde o kişinin canı acımaya başlar. Beyin tam konsantrasyonla herhangi bir şeye odaklandığında birçok duyu organını kapatır. Mesela düğünde halay çekiyorsunuz diyelim. Yarın ne yapacağınızı düşünemezsiniz. Partneriniz ile dans ederken aklınıza olumsuz bir şeyler gelmez. Çünkü beyin partnerinizin ayağına basmamak için çaba gösteriyordur. Birçok insan gün içerisindeki yaşamında beyinlerini savaş moduna sokarlar. Bir insana öfkelenmek, trafikte birilerine kızmak, acele etmek, kaygılanmak, endişe ve korkmak gibi duygular kişinin kendini savaş moduna sokmasına sebep olur. Savaş moduna girmiş bir beden, savaş modunda olan bir beynin eseridir. Kişi o moddan çıkana kadar hem bedensel hem ruhsal hem de yaşamsal istekler ertelenir. Çünkü bozuk plak gibi takılı kalmıştır. Komşunuza, patronunuza, eşinize, trafikteki araçlara, insanlara, doğa olaylarına veya daha daha başka bir şeylerle ilgilenen ve sürekli o durumda kalan bir insana dönüşülür. Bu durumda olan kişi hayatına iyi bir şeyleri, daha fazla parayı, mutluluğu, sağlığı çekemez. Çünkü beyin duyuları ve bedeni kapatmıştır. Günün çoğunluğunu savaş modunda yaşayan bir insan, yani böyle bir durumdayken istediğiniz kadar mantralar, olumlamalar yazıp söyleyin. İstediğiniz kadar ritüeller yapın, sonuç çok değişmeyecektir. Kişi hem bedensel hem de duygusal olarak sükunete ulaştığında hem isteklerinin farkına varır hem de isteklerini hayatına çekecek enerjisi dolar. Aynı anda onlarca, yüzlerce isteği olan kişiler dilencilerden farksızdır. Bu kişiler de beyinlerini ve bedenlerini savaş moduna sokmuş olurlar. Dilenen kişilerin çok azı gerçek ihtiyaç sahibi olanlardır. Diğerleri ise alışkanlık ve açgözlülükleriyle o işi yapanlardır. Zaten gün içerisinde stres, endişe, kaygı gibi durumda olan bir insan ne isteyeceğini de bilemez. Sürekli daldan dala atlar. Ne isteyeceğinizi bildiğinizi zannediyor olabilirsiniz. Fakat sükunete erdiğinizde, sakin kaldığınızda, o konu hakkında biraz daha fikir edinmeye başladığınızda otomatikman fikirleriniz değişebilir. İstediğiniz bir şeyin iyi bir amacı olmalı. Sizden başka birilerine de faydalı olduğunu düşünmelisiniz.
Zihin sürekli kaos halindedir. Zihinde beliren neden, niçin, nasıl soruları sizi bataklığa götüren karga gibidir. Zihin düşünceleri, düşünceler de kelimeleri doğurur. Farkında olarak veya farkında olmadan sisteme soru sormuş olursunuz. Neden, niçin, nasıl sorularıyla sormuş olduklarınızı yaşam olarak da alırsınız. Doğal olarak olumsuz bir durum için sorulan sorunun cevabı da olumsuz olacaktır. Otobüsü neden kaçırdım? İşe neden geç kaldım? Bunu bana nasıl yaparsın? Niçin bu başıma geldi gibi soruların cevabını eninde sonunda yaşantı olarak alırsınız. Farkındalıkla yaşayamayan insanlar bu soruların cevaplarını aldıklarını da fark edemezler. Belki de geçen gün sorduğunuz sorunun cevabını bugün almışsınızdır. O zaman otobüsü neden kaçırdığınızı, işe neden geç kaldığınızı anlamış olursunuz. Arkadaşlarınızla neden kavga ettiğinizi anlarsınız. Neden borçlandığınızı, neden paranızın yetmediğini anlarsınız. Olan bir olaya karşı verdiğiniz tepkiler olacak olan olayları yaratır. Çarşıda veya yolda yürürken size çarpan ve özür dilemeyen bir insanı düşünün. Zihin ego ile birleşerek çok büyük bir enerji ortaya çıkartır. Kör müsün? Önüne baksana, omzumu çıkaracaktın diye hemen çıkışırız. Daha sonra da bu olan olayı nasıl çarptı bana, o kadar insanın içinden beni mi buldun gibi sorularla zihin meşgul olmaya başlar. Oysa o kişinin başından neler olduğunu, o kişinin hangi durumda olduğunu, kafasının karışık olup olmadığını, hastasının mı, sakat bir insanın mı bulunduğunu ve onun için mi acele ettiğini düşünmeyiz bile. Aslında herhangi bir olay olduğunda kişi kendisinin haklı olduğuna odaklanır. Zihinle birlikte ego hemen devreye girer ve bu yönde bir yaratım başlatmış olur. Olan bir olayda birkaç saniye sakin kalınabilirse, olan o olaya bakış açınız da değişebilir. Birkaç saniyelik sessizlik belki de sizi daha büyük belalardan koruyacağı gibi iyilik ve hayır kapılarını da açacaktır. En iyi dostumuz, en iyi yardımcımız zihin olduğu gibi en büyük düşmanımız da odur. Eğer zihnimizi doğru kullanmayı başarabilirsek işte o zaman en iyi yardımcımız ve dostumuz olur. Onu başıboş bırakırsak tüm kontrolü de ona bırakmış oluruz. Hatta beden sarayında söz sahibiyken esir durumuna düşebiliriz.
Meditasyon yapmak o yüzden çok önemlidir. Meditasyon yapan insanlarda sinir, stres, endişe, kaygı ve korku gibi duyular yavaş yavaş kaybolur. Düzenli meditasyon yapan insanların sağlıkları yerine gelir. Beden gençleşir. Parasal gelir kaynakları artarak çoğalır. Ruhsal sağlıkları en iyi düzeye çıkar. Hayatla mücadele bırakılır. Hayattan zevk alarak yaşamaya başlanır. Her gün beş dakikalık düzenli meditasyon bile sizin hayatınızı düzenlemenizde yardımcı olacaktır. Zihni susturmak için ana odaklanmak ve anda kalmaya çalışmak da çok etkilidir. Anda kalmak için yaptığınız işe sevgi vererek odaklanın. Yaptığınız işin farkına varın. Yaptığınız işi farkındalığınızla yapın. Mesela su içiyorsanız sadece suya odaklanın. Suyun farkında olun. Farkında olmak alışkanlıklardan kurtulmak demektir. Aynı zamanda yeni farkındalıklı alışkanlıkların gelmesi demektir. En büyük faydası da zihnin susmasını sağlamaktır. Eğer dualarınızın kabul olmasını, isteklerinizin hemen oluvermesini istiyorsanız zihninizi kısa süreliğine de olsa susturmalısınız. Birkaç dakika boşlukta kalmalısınız. Olan olayların sizin için olduğunu bilerek bir müddet sessiz kalmalısınız. Sessizlik karanlıktır. Karanlık ise her şeyin yaratıldığı yerdir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.